Şimdi arabayı çalıştırıyorum. Vites boşta. Rolanti'de çalışıyor şu an. Gaz veriyorum. Gaz verdikten sonra bunu yaptı. Şu an gazı kestim. Tekrar gaz veriyor. Yine böyle yaptı. Şu an gazı kestim. Yine rolantiye döndü. Start stop kapalı. Tekrar gaz veriyor. Gazı kestim. Devam ediyor. Yağ filtresini değiştirdim. Manifortu temizlettim. Kulakçıkları temizlettim. Akünün üstündeki soketi değiştirip denedim. O da aynısını yapıyor. Değişiklik yok. Tekrar gaz verdim. Bu sefer gazı pompalayıp duruyorum. Pompalayıp durmama rağmen de yapıyor. Köklüyorum. Köklerken de yapıyor. Yine rolantiye döndü. Seyir halindeyken de bunu yapıyor. İlk başlarda öne yığılma yapıyordu. Şimdi sanki istop edecekmiş gibi bu hareketi yapıyor. Bu hareketi yapmadan seyir halindeyken gidişimde herhangi bir sorun yaşamıyorum. Yokuşlara çok rahat çıkıyorum. Yolda çok rahat gidiyorum. Ama bu olduğu zaman toparlayamıyorum. Şimdi düzeldi. Şimdi seyir halinde yapıp yapmadığına bakacağım. Şimdi vitese koydum. Birinci vitesteyim. Düzeldi. Yok, yapmaya devam ediyor. Yapmaya devam ediyor. Bir daha çıkmaya çalışacağım. Çıkamıyorum. Sorun bu. İstop etti.